Rüzgar yavaş yavaş kendini hissettirmeye başladı ve sonbahar mevsiminin geldiğini artık yavaş yavaş anlıyoruz. Ben de buna uygun bir video çekmek istedim. Sonbahar mevsimi benim en çok sevdiğim mevsim ve sonbahar parfümlerini de aynı zamanda çok seviyorum. Ve bu videoda sizlere sonbahar mevsimine en çok yakıştırdığım beş parfümü paylaşmak istiyorum. Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım keyfiniz yerindedir ve her şey yolundadır. Arkadaşlar değişimi böyle çok tiye alanlar oluyor. Yorumlarda hissediyorum. Böyle arkidişler gibi <laughs> söylüyormuşum galiba. Onu söyleyenler çok oluyor. O yüzden birazcık böyle düzgün söylemeye çalıştım. Evet, bende bir takım değişiklikler var. Saçım değişmiş biraz. Onun dışında biraz değil de bayağı. Onun dışında arkadaşlar bu sefer siyah bir şeyler giymek istemedim. Biraz farklılık olsun diye böyle yeşil tişörtümü giymek istedim sonbahara özgü olarak. Ve konumuz da zaten sonbahar parfümleri. Benim arkadaşlar sonbahara yakıştırdığım özellikle iki tane parfüm notası var. Bunlardan bir tanesi kesinlikle kakule. Bence sonbahara inanılmaz yakışıyor. İkincisi de tonka fasulyesi. Ve bu videoda bahsedeceğim parfümlerin büyük bir bölümü bu iki notayı ya da en azından bir tanesini içeriyor olacak. Bu tamamen tesadüfen fark ettiğim bir şey arkadaşlar. Hani özellikle böyle bir seçimde bulunmadım. İsterseniz listemize geçelim. Beşinci sıramızda Armani Code'un daha yeni yorumunu yaptığım parfüm versiyonu yer alıyor arkadaşlar. Bunu özellikle beşinci sıraya koymak istedim. Çünkü bu parfüm aslında çok sonbahara özgü bir parfüm değil. Ama mevsimleri düşündüğümde bence bu parfüm sonbahara çok yakışacaktır arkadaşlar. Özellikle akşam vakitleri için. Hani günlük kullanım için hani kullanılmaz mı? Kesinlikle kullanılır. Ama özellikle sonbaharda akşam saatlerinde gece çıktığınızda kullanabilirsiniz. Bir partiye gidiyor olabilirsiniz, akşam yemeğine gidiyor olabilirsiniz, böyle ev buluşmalarına gidiyor olabilirsiniz veya sevgilinizle böyle vakit geçirecek olabilirsiniz. Böyle durumlarda kesinlikle tercih edebileceğiniz bir parfüm. İçerisinde özellikle iris ve tonka var. Yani irisi herkes sevmez biliyorum ama bence bu parfüme çok yakışmış. Şöyle biraz sıkacağım. Bence çok etkileyici bir parfüm. Yani bu arada yorumlarınızı okuyorum biliyorsunuz. Yorumlarda da demişsiniz ki ya çok sıradan bir kokusu var. Evet, ilk kokladığımda ben de öyle düşünmüştüm. Yani bu parfüm çok tanıdık geliyor, çok sıradan demiştim ama zaman tanıyınca arkadaşlar gücünü görmeye başladım. Dolayısıyla size de tavsiyem o. Gerçekten çok yüksek puan verdiğim bir parfüm bu.
Biraz deneyin arkadaşlar, biraz kullanın, gücünü bence göreceksiniz. Çok kullanışlı olduğunu göreceksiniz. Iris ve tonka dediğim zaman yani ikisini de alabiliyorum ama çok güzel içerisinde bergamot var arkadaşlar. O bergamot bu ağır havayı, yani irisin ve tonka'nın ağır havasını çok yumuşatmış gerçekten. Hafiften de bir tatlılığı var. Hafiften demeyeyim aslında, tatlı bir parfüm ama aşırı tatlı değil. Yani çok böyle şeker tatlısı bir havası yok kesinlikle. Bence dozunda bir havası var. O yüzden sonbaharda akşam için öneriyorum. Yani kış mevsimi olsaydı belki günlük kullanım için de önerebilirdim ama ve şunu söyleyeceğim. Sevgiliniz veya gelecekteki sevgiliniz emin olun bu parfümü çok sevecek. Çünkü gerçekten karşı cinsten çok övgü alan bir parfüm. Aynı zamanda da inceleme videomda söylediğim gibi kalıcılık ve yayılımını ben çok başarılı buldum. Yani bunu söyledikten sonra işte aşağıda yorumlar gelmiş. Söylediğin kadar değildi, işte çok uzun süre kalmadı, yayılımı da o kadar başarılı değil şeklinde yorumlar gelmiş. Bilmiyorum, belki parfümün yeni batchleri bozulmuş olabilir. Yani bu parfüm, elimdeki parfüm çok eski bir parfüm değil. Ama kesinlikle bende öyle olmadı arkadaşlar. Ben performansından açıkçası çok memnun kaldım. Parfüm bence normalde çok daha üst sıraları hak ediyor. Ama dediğim gibi konumuz sonbahar olduğu için ve bu parfümü akşam saatleri için önerdiğimden beşinci sıramızda Armani Code bulunuyor. Dördüncü sıramızda ise benim için çok özel bir parfüm var arkadaşlar. Mancera Hindu Kush. Yani bu parfümü özellikle videolarımda çok fazla bahsetmedim. Bu parfüm kendime ayırdığım bir parfüm aslında. Dikkat ettiyseniz önceki böyle top listelerimde ya da böyle inceleme video, bir kere incelemesini yaptım sadece. Onda da düşük bir puan vermiştim ama şu an olsa o puanı vermezdim. Yani puanımı değiştirdiğim çok sayılı parfümlerden bir tanesi. Sonradan ne kadar güçlü olduğunu fark ettiğim bir parfüm. Şöyle isterseniz bir sıkalım öncelikle. Çok farklı arkadaşlar. Tatlı bir parfüm ama çok farklı kokuyor. Yani bu parfümün özelliği o. Sonbahara inanılmaz yakışan bir parfüm. Kesinlikle bir sonbahar parfümü. Yani onu rahatlıkla söyleyebilirim. Daha sonra bu parfümle ilgili başka bir video da çekeceğim. İçeriğinde ne var diye sorarsanız, hani bu farklılık nereden geliyor diye sorarsanız, içeriğinde kenevir var arkadaşlar. Tabii şu anda aklınıza bir kenevir kokusu geldiğini düşünebiliyorum. O kadar dumansı olmasa da o kokuyu andıran bir hava var arkadaşlar. Zaten bu parfümü çok ilginç kılan şeylerden bir tanesi bu. Diğer notalarını söylemeyeceğim çünkü notalarının neredeyse hiçbirini alamıyorum. Böyle kokladığım zaman Nasıl söyleyeyim? Birebir aynısı değil ama böyle muzumsu bir hava geliyor arkadaşlar. İlk onu hissediyorum. Muza benzer bir meyve notası geliyor ve aynı zamanda hafiften böyle ıhlamurumsu bir havası var. Ama çok baskın değil bu dediklerim. En fazla böyle o kenevirin kokusunu alabiliyorsunuz. Bu parfümü bu listeye koymamın nedeni dediğim gibi sonbahara çok yakışır ama çok farklı bir parfüm arkadaşlar. Yani özellikle sonbaharda hiç kimseye benzemeyen bir koku sıkmak istiyorsanız gerçekten bu anlamda farklılık anlamında bence rakipsiz, yani rakibiniz olmayacaktır. Hiçbir şeye benzemiyor, çok farklı bir koku. Kalıcılık ve yayılımı da çok güzel. Çok ilgi topluyor arkadaşlar. Herkes çok merak ediyor. Yani güzel olmasını falan geçtim, ilginç olmasını merak ediyorlar. Yani bu ne kokusu diye çok soran oluyor. Çünkü gerçekten insanlar bu kokuyu daha önce genellikle koklamamış oluyor. Çok kolay da bulunabilen bir parfüm değil. En azından ikinci el olarak çok fazla bulamıyorsunuz. O yüzden herkesin sıktığı da bir parfüm değil. Bu anlamda özellikle sonbaharda güçlü ve farklı bir parfüm sıkmak istiyorum diyorsanız Mancera Hindu Kuş'u tercih edebilirsiniz. Dediğim gibi benim bazen imza parfümü gibi kullandığım bir parfüm. Çünkü sizi farklı hissettiriyor. Herkesten farklı koktuğunuza çok emin oluyorsunuz ve çok da güzel kokuyorsunuz. İlgi çekici kokuyorsunuz ve dördüncü sıramızda Mancera Hindu Kush bulunuyor. Evet, üçüncü sıramızda yine sonbahara çok yakıştırdığım bir parfüm var. Costume National Homme. Yani bu parfüm şöyle bir sıkalım arkadaşlar. Çok güzel bir koku gerçekten yine. Bence sonbahara çok iyi gider. Bu parfümün özelliği ne? Hani sırayla gidersek ilki için ne demiştik? Akşam kullanabilirsiniz, gece kullanabilirsiniz. Diğerine farklı demiştik. Bu parfüm de arkadaşlar gücüyle ortaya çıkıyor. Gerçekten kalıcılık ve yayılımı muazzam bir parfüm. Yani son batchlerini denemedim. Hani eskisi kadar güçlü mü bilmiyorum ama tahminimce öyledir. Ya bu bendeki batch'i gerçekten çok güçlü. Ne gibi kokuyor derseniz arkadaşlar, özellikle kuru karanfil kokusunu alıyorsunuz. Ah, kapağını <laughs> açmadan bir daha sıkmaya çalıştım. Evet. Mükemmel bir böyle kuru karanfil kokusu. Tabii saf karanfil değil. İçerisinde tarçın ve kakule var ve bunların birleşmesi gerçekten çok etkileyici olmuş. Yani bilmiyorum, parfüm kokusunu gerçekten çok seviyorum. Ve bunları sıraladığımda biraz ağır gibi gelebilir size ama kesinlikle değil. Çünkü içerisinde narenciyeler de var ve bu parfümü gerçekten yumuşatmış, daha ferah bir hale getirmiş. Ya aşırı ferah bir parfüm değil ama Tam sonbaharlık. Bu parfüm hangi durumlar için önerebilirim? Özellikle arkadaşlar dış mekanda bir yere gidiyorsanız, açık havada bir buluşmaya gidiyorsanız sonbaharda gündüz saatlerinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Çünkü yayılımı ve kalıcılığıyla herkesi etkileyecektir. Yani parfüm güzellik olarak böyle muhteşem olduğunu kesinlikle söylemiyorum ama ortalamanın üzerinde, hatta çok üzerinde olduğunu söyleyebilirim. Muhteşem değil. Ama şöyle söyleyeyim size arkadaşlar, ben şuna dikkat ettim. Muhteşem kokan, aşırı güzel kokan parfümler genellikle, yani hep öyle olacak demiyorum ama kalıcılık ve yayılım bakımından başarısız oluyorlar. Bundan dolayı aşırı güzel bir parfümden çok fazla iltifat alamayabilirsiniz. Ama bu parfümden alıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü güzel kokuyor, güzelin de ötesinde kokuyor ve yayılımı çok iyi. Yani insanlar direkt fark ediyor. O yüzden özellikle açık havalarda kullanabilirsiniz. Tabii isterseniz çok az sıkarak iç mekanlarda da kullanabilirsiniz. Fiyat olarak da çok avantajlı. Gerçekten normal tasarımcı parfümlerden çok daha ucuza, neredeyse yarı fiyatına alabileceğiniz bir parfüm. Bu nedenle parfümüm güçlü olsun, fiyatı uygun olsun ve insanlar merak etsin, övgü alsın istiyorsanız, hem de güzel koksun istiyorsanız bence ideal bir fiyat performans parfümü arkadaşlar. Ben gerçekten çok seviyorum ve Costume National Homme üçüncü sıramızda. Ve gelelim sonbahara mükemmel derecede yakışan son iki parfüme. Bir tanesi arkadaşlar efsane. Yani hepinizin bildiği bir parfüm biliyorum. Belki aranızda kızanlar olacaktır ama bu parfümü söylemeden, yani sonbahardan bahsetmek bence çok yanlış olur. Yves Saint Laurent La Nuit de l'Homme. Yani bu parfüm, yiğidi öldürün hakkını verin arkadaşlar. Yani bu söz bu parfüm için geçerli. Yani birçok parfüm meraklısı, böyle parfüm hobisi olan kişiler bu parfümden nefret ediyorlar. Çünkü çok fazla kullanıldığını söylüyorlar ama bir şeyin çok kullanılması yani onu kötü yapmaz. Bunu her zaman söylüyorum arkadaşlar. Bu gerçekten sanat eseri bir parfüm. Yani Yves Saint Laurent'un belki de geçmişinde yaptığı en güzel şey yani. Her şeyi katın içerisine. Yani tam bir sanat eseri. Muazzam güzel bir kokusu var. Bir daha bir sıkacağım. Yani söylenecek laf yok arkadaşlar. Çok güzel kokuyor. Yani bunu ilk kokladığım zamanı hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam Boyner'deydim. Böyle parfümleri deniyordum. Ve bu parfümü koklar koklamaz ben dedim bu parfümü alacağım yani. Kesinlikle alacağım. Tabii gidip oradan almadım. Çünkü biliyorsunuz tam şişe parfüm almıyorum genellikle. Çünkü bitiremiyorum yani çok fazla parfüm olduğu için. O yüzden bunu ikinci el almıştım. Yanlış hatırlamıyorsam yarım şişe falandı. Bayağı da bir kullandım gördüğünüz gibi. Kokladığım anda ne hissettim biliyor musunuz arkadaşlar? Bir kere çok naif bir parfüm. Yani kokladığın zaman böyle zarif, naif bir parfüm. Ama aynı zamanda da çok çekici. Yani Hayran kalmamak elde değil. Nasıl kokuyor diye sorarsanız işte kakulenin en güzel hali. Yani ben öyle bu parfümü tanımlıyorum. Kakule muhteşem kullanılmış yani bu parfümde. Hafiften böyle baharatlı bir kokudur ama çok yumuşak geliyor çünkü içerisinde lavanta da var. Lavanta ve kakuleyi çok güzel alıyorsunuz. Büyüleyici bir koku. Çok seviyorum gerçekten. Yani bir ara çok kullandım ve sıkıldım ama defalarca kez geri döndüm arkadaşlar. Hiçbir zaman satamadım yani bu şişeyi. Her zaman yani satamayacağım şeylerden bir tanesi bu La Nuit de l'Homme. Bence sonbahar için muhteşem bir parfüm. İsmi gece de olsa hani günlük de kullanabilirsiniz, gece de kullanabilirsiniz. Her koşulda sıkabileceğiniz bir parfüm. Performans konusunda hani son batchleri birazcık zayıftı diye söyleniyordu ama bir yerden bir bilgi duydum arkadaşlar. Kesinliğine emin değilim. Sanki konsantrasyonu arttırılmış gibi bir şey okudum ama henüz teyit etmedim. O yüzden çok fazla bunu dillendirmek istemiyorum. Aranızda bilenler varsa yorumlara yazarsa hani bu konsantrasyonun artması konusunu bu parfüm için. Çok detaylı araştırmadım ama araştırdığımda arkadaşlar sizlere bunu iletirim. Eğer öyle bir şey yaptılarsa çok iyi olmuştur. Çünkü bu parfümün en büyük problemi performanstı. Yine de şunu söylemek isterim. Performansı düşük olsa bile arkadaşlar bu parfümü çok sıkarak arttırabiliyorsunuz performansını. Ya ben bunu gördüm. Hem kalıcılığını hem yayılımını arttırabiliyorsunuz. Dolayısıyla bu parfümü sıkacağınız zaman korkmayın. Yani sekiz kere sıkabilirsiniz, on iki kere sıkabilirsiniz. Bol bol kıyafetlerinize, teninize sıkarak çıkın. Bence bu parfüm bunu hak ediyor. Fiyat olarak da çok pahalı bir parfüm olmaması gerçekten parfümün güzelliğini düşündüğümde ön plana çıkmasına neden oluyor bence. Şaheserlerden bir tanesi, bir sürü flanker'ı çıktı ama ben sonbahar için orijinal versiyonunu öneriyorum. İki numaramızda Yves Saint Laurent La Nuit de l'Homme bulunuyor. İlk sıramızda hangi parfüm var? Hemen ismini söyleyeyim. Ya da söylemeyeyim, biraz sürpriz mi olsun? Neyse. Hadi söyleyelim arkadaşlar. <laughs> Guerlain L'Homme Ideal. Yani diyeceksiniz ki çok klasik bir parfüm seçmişsin. Ama arkadaşlar yani bu parfümü ilk aldığımda, elime geçtiğinde, parfüm yorumcuları dinlediğimde böyle farklı bir parfüm olduğunu söylüyorlardı ve çok merak ettim. Hani imza parfümünüz olabilir, böyle sıra dışı bir parfüm diyorlardı. Ve aldığımda arkadaşlar ilk kokladığımda gerçekten çarpıldım yani. Tabii siz böyle hissetmeyebilirsiniz. Sizde bu etkiyi yaratmayabilir. Ama gerçekten beni inanılmaz etkilemişti. Ve sonbahar aylarında çıkarttığım, sadece sonbaharda kullandığım parfümüm bu. Başka hiçbir mevsimde kullanmıyorum arkadaşlar. Çünkü İnanılmaz yakışıyor ve beni çok mutlu ediyor. Gerçekten sıktığım zaman beni çok mutlu ediyor. Etrafımdaki insanlardan da iltifat aldığım oluyor. O nedenle bu parfüm yine benim için çok özel, çok sevdiğim parfümlerden bir tanesi. Nasıl kokuyor diye sorarsanız içeriğinde badem var ve yine tonka fasulyesi var. Bence bu iki nota birleşince harika bir şey ortaya çıkmış. Yani Thierry Wasser parfümcüsü bu parfümün inanılmaz bir iş çıkarmış bana göre. Yani bana çok hitap eden bir parfüm ama herkes için öyle olmuyor gerçekten. Ama bence sonbaharda bir numarayı hak ediyor yani bu parfüm. Gerçekten. Bu arada dedim ya sadece sonbaharda kullanıyorum diye. Galiba bu parfümü koklamayalı bir seneye yakın olmuştur. Yani bilmiyorum, arada kokladığımı hatırlamıyorum. Sadece sonbaharda kullanıyorum demiştim. O yüzden o hissiyatı tekrardan hissetmek için bir daha sıkacağım arkadaşlar. Ya söylenecek söz yok gerçekten. Çok sıra dışı ve tamamen yani kokladığım anda evet diyorum, bu sonbaharın kokusu olmalı. Ya sonbahar böyle kokmalı diyorum bakın. Sonbahar gibi kokuyor değil, sonbahar böyle kokmalı diyorum. Yani onun kokusu böyle olmalı diyorum gerçekten. Her şeyle bir sonbahar parfümü muazzam. Bu arada içerisinde hani badem var dedik, tonka fasulyesi var dedik ama hafif tatlı bir parfüm. Çok tatlı değil. Narenciyeler var aynı şekilde. Diğer parfümlerde de söz ettik. Yani bu parfümler genellikle böyle tonka etkili, kakule etkili parfümler ama hepsinin içerisinde hafiften narenciye var. Ve bence bu parfümlerin hani kışlık olmasına engel olmuş bu narenciye dokunuşları. Bu parfümde de aynı şekilde o narenciye dokunuşları var. Ve muazzam şekilde parfümü sonbahara uygun hale getirmiş. Dolayısıyla benim yani sonbahara bir numaralı hani yakıştırdığım parfüm bu. Bu arada bu parfümün çok fazla flanker'ı var. Yani farklı farklı sürümleri var, göreceksiniz. Eau de parfüm var, extreme versiyonu var. Ya bir sürü arkadaşlar. Çok fazla versiyonu var. Ama benim gördüğüm genel anlamda şu. Bu parfümün flanker'ları genellikle daha tatlı. Hepsi değil bu arada. Hepsi için söylemiyorum ama genelde gördüğüm daha ağır ve daha tatlı oldukları. Bu nedenle ben flankerlarının kışın daha güzel kullanılabileceğini düşünüyorum. Ama sonbahar söz konusuysa benim için orijinali çok güzel arkadaşlar. Yani bundan vazgeçemedim. E D P versiyonunu da aldım. İlk kokladığımda bundan daha çok sevmiştim. Çok fazla kullandım. Ama tatlılığı biraz fazla gelmeye başladı ve sıkılmaya başladım. Ama kesinlikle bu parfümden, yani özellikle sonbahar için konuşursak hiçbir şekilde sıkılmıyorum arkadaşlar ve sonbahar gelsin diye bekliyorum yani bu parfümü sıkmak için. Sıktığım zaman da çok mutlu oluyorum. Yine çok abarttım değil mi? Evet, öyle diyeceksiniz. Çok abarttım <laughs> diyeceksiniz. Haklısınız.
Yani sizleri de çok fazla etkilemek istemiyorum. Yani çünkü bu parfümü aldığınızda belki de beğenmeyeceksiniz. Dolayısıyla denemeden parfüm almayın arkadaşlar. Kesinlikle deneyin. Ve bir numaramda Guerlain'ın bu seride ilk çıkardığı orijinal parfümü olan L'Homme Ideal bulunuyor arkadaşlar. Aslında bu listeyi uzatabiliriz. Yani ben on parfümle yapmayı düşünüyordum ama kafanızı çok fazla karıştırmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü benim gerçekten en sevdiğim sonbahar parfümleri bunlar ve sizlere bunu aktarmak istedim. Şunu da sorabilirsiniz. Yani neden niş parfümler koymadın? Bir tane sadece niş parfüm var. Mancera. Mancera'da biliyorsunuz böyle tasarımcıyla niş arasında fiyatlandırması var. Yani uygun fiyatlı bir e, niş parfüm. Ama arkadaşlar ben açıkçası hani bu parfüm dünyasına girdiğimden beri evet çok güzel niş parfümler var. Yani Xerjoff'un, Parfum de Marly'nin gerçekten çok etkilendiğim parfümleri oldu. Ama kendime şu soruyu çok sormaya başladım. Yani niş parfümler gerçekten fiyatlarını hak ediyor mu? Yani bunu biraz sorgulamamız lazım. Yani sonuçta parfüm dediğimiz şey bir sıvı. Yani bir su alıyorsunuz ve esans alıyorsunuz ya da alkol diyelim. Alkol ve esans. Bu alkol ve esans işte yüz mililitrelik şişelerde satılıyor. Bu sıvı. Bu sıvı gerçekten bu kadar büyük paraları hak ediyor mu diye kendime sormaya başladım. Ve şunu fark ettim. Bunu daha önce bir videomda da söylemiştim ama yine vurgulamak istiyorum. Bir niş parfüm aldığınızda, çok ucuz değilse ama böyle iyi olanlardan bir niş parfüm aldığınızda evden çıkarken o parfümü sıktığınız zaman neredeyse bir öğle yemeği kadar para harcamış oluyorsunuz. Böyle düşünün. Yani düşünün, sadece kokmak için öğle yemeği kadar para harcamış oluyorsunuz. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bunu mutlaka düşünün. Yani maddi durumu aranızda çok iyi olanlar vardır. Ailesinden geliri olanlar, rahat olanlar vardır veya çok iyi işlerde çalışanlar elbette aranızda vardır ve bu söylediğimiz saçma bulabilir ya da gereksiz bulabilir ya da parfümlere hakaret gibi de bulabilir, bilmiyorum. Ama ben arkadaşlar normal çalışan bir insanın hani parfümlere bu kadar büyük paralar yatırmasının çok doğru olmadığını düşünüyorum. Bana birazcık israf gibi geliyor. Yani alabilirsiniz, özel bir iki parfüm alabilirsiniz ama bunu çok abartmanın ve niş parfüm dünyasına böyle deli gibi saldırmanın ben israf olduğunu düşünüyorum. Çünkü o parfümler dolaplarımızda saklanıyor böyle koleksiyon şeklinde ve parfüm koleksiyonu çok mantıklı bir şey değil çünkü o parfümler bir süre sonra çürüyecekler. Yani çoğu sıkılmadan çöpe atılacak arkadaşlar. Kullanılmadan çöpe atılacak, eskiyecek. Yani böyle ileride klasikleşecek ve değerlenecek bir şeyden söz etmiyoruz. Bozulabilecek şeylerden söz ediyoruz. Yine kızanlar <laughs> olacaktır biliyorum ama yapacak bir şey yok. Bunlar benim görüşüm arkadaşlar.
O yüzden ben bu videoda çok fazla niş parfümlere zaman ayırmak ya da onların reklamını yapmak istemedim. Gerçekten uygun bir fiyata güzel kokmak istiyorsanız bence burada saydığım ve buna benzer, yani tabii ki de bu beş parfümle kendinizi kısıtlamayın. Çok daha fazla parfüm var yani. Başka parfümler de kullanabilirsiniz yani yanlış anlamayın ama bu tarz parfümler arkadaşlar sizin güzel kokmanız için yeterli. İlgi çekmeniz için yeterli. İltifat almanız için yeterli. Daha fazlası olursa olur mu? Olur. Ama gerek var mı sorusunu mutlaka kendinize sorun arkadaşlar. Bu değerlendirmeyi sizin de yapmanızı çok isterim. Çoğunuzun yaptığını da biliyorum. Ama niş konusunda gerçekten birazcık geri adım atmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Abartmamakta fayda olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu videomda çok fazla niş parfümlere ben yer vermedim. Bence bu parfümler sonbahar için oldukça güzel seçimler olacaktır. Hem de bütçenizi zorlamayacaktır. Evet, videoyu çok da fazla uzatmayalım. Bu arada kanalımda bazı değişiklikler yapmayı düşünüyorum. Zaten tişörtümden de anladığınız ufak tefek böyle değişiklikler var. Tabii sadece tişört olmayacak. Gerçekten konsept anlamında ciddi farklılıklar olabilir. Şimdiden çok fazla ipucu vermeyeceğim. Bazılarınız için üzücü olabilir çünkü. Bazılarınız için böyle sevindirici de olabilir. Bilmiyorum. Nasıl tepkiler alacağımı da bilmiyorum ama radikal bir değişiklik yapmayı düşünüyorum kanalımda. Bunu daha sonra bir dertleşme yayınında sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdilik videomuza burada son verelim ve sonbahar parfümlerini bu şekilde özetleyelim. Bir sonraki videoda tekrardan umarım görüşürüz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum ve hoşça kalın.